Herkese merhaba arkadaşlar. E, Patreon'da bildiğiniz gibi ikinci ayımızı tamamlamak üzereyiz. E, ikinci ay sonunda da e, çok güzel sonuçlar aldık. Daha bu kadar yeni olmamıza rağmen e, özellikle Amerikan borsası portföyümüz e, çok büyük başarılara imza attı. E, onun haricinde Twitter açtım arkadaşlar. E, Twitter açalı bir on beş yirmi gün oldu. Yani on beş yirmi gün içerisinde şuraya iki yüz tane pozisyon attıysam neredeyse yüzde yüz başarı oranıyla geldi arkadaşlar. Twitter'ıma da e, takip etmiyorsanız hala muhakkak Twitter'da takip edin. E, Coin ile ilgili tiyoları e, burada paylaşıyorum. Fikirlerimi, e, o an yakaladığım e, anlık düşüncelerimi burada paylaşıyorum. E, benim stratejimi soruyorlar. Benim stratejim şu arkadaşlar. Vadeli işlem açıyorum. yirmi x kaldıraç kullanıyorum. E, yüzde on kar kovalıyorum. yüzde on kar e, aldığım an daha aşağı düşerse anında kaçıyorum. yüzde onun üstünde karlar geldikçe pozisyonda kalmaya devam ediyorum. Ama yüzde on kar kovalıyorum yirmi x ile izole şekilde ve vadeli de arkadaşlar. Kesinlikle spot'tan coin almıyorum. Almanızı da tavsiye etmiyorum. Her zaman nakitte kalın. Yatağa akşam girerken kafanız rahat gidin. Benim coin'im ne olacak yarın sabah diye hiçbir zaman düşünmüyorum. Çünkü umurumda değil. Coin çıkmış, coin düşmüş, coin roket olmuş, coin uzağa gitmiş, uzaya gitmiş. Benim hiç umurumda değil. Ben girer çıkarım. Long pozisyon e, fırsatı gelirse long açarım. Short gelirse short açarım arkadaşlar. Bu kadar basit bu iş. Yani hiç kasmanıza, işte şu şöyle şu coin yükselecek dedi, bu coin'i al. Yok aman bu coin buralara gelecek, ne olur o coin'i al falan. Bunlara e, düşmeyin. Gerek yok. Hiç ihtiyacınız da yok. Benim burada Twitter'da paylaştığım gibi e, o tarz girin çıkın, işleminizi halledin. En fazla on beş dakikalık grafiklerde takılın. E, hele spotta malda kesinlikle kalmayın. Şu an bir Bitcoin'de gene bir hype geldi. E, bir pumpluyorlar. Bakalım o pump'ın etkisi ne kadar sürecek arkadaşlar. Evet, e, Patreon'da dediğim gibi e, ikinci ayımızda Amerikan portföyümüz e, özellikle çok güzel kar getirdi. İşte e, Amerikan portföyünü açalı kırk üç gün olmuş arkadaşlar. Yani iki ay bile değil. E, zaten onu ilk ayın ortalarında açmaya başlamıştık. yüzde otuz yedi gibi bir kar oranındayız şu an. E, işte portföyde yüzde üç yüz yirmide olan e, hisse var şu an ki o hisse yüzde beş yüzleri gördü. yüzde yüz yirmi olan bir hisse var ki o hisse yüzde iki yüz üç yüzleri gördü. İşte gene böyle yüzde elliler, altmışlar, yetmişler bunları gören birçok hissemiz oldu. E, arada alıyoruz, çıkıyoruz. E, Uzun vade tuttuklarımız var ama daha kırk üçüncü günde yüzde otuz yedi başarı oranındayız Amerikan portföyümüzde ki bu dolar bazlı arkadaşlar. Yani öyle olduğunu da düşünmeyi unutmayın. Yani T L bazında değil, bu kar dolar bazında. E, doların da artışının üstüne koyduğunuz zaman bu yüzde otuz yedi müthiş bir kar yapıyor. Amerikan E T F portföyümüz de yavaş yavaş kâra geçmeye başladı. O da yüzde üç oranında kârda şu an. E tabi E T F e, normal hisse gibi değil. Bunun bir e, toparlaması bir sene sürecektir en az. O yüzden sabırla bekleyeceğiz E T F portföyümüzün de kâra geçmesini. İşte onun haricinde her zaman söylüyorum Discord grubumuza katılın diye. İşte Gold üye olursanız e, Patreon grubu yani dediğim yer böyle e, özel kanallara sahip oluyorsunuz. Burada günde iki kere canlı yayın yapıyorum. E, onun haricinde işte buradaki Gold Crypto Chat yani kripto ile ilgili özel anlık haberler e, olduğunda burada paylaşıyoruz. Amerikan borsası ile ilgili anlık haberler olduğunda burada paylaşıyoruz. E, BIST ile ilgili anlık haberler olduğunda burada paylaşıyoruz. Yani e, Gold portföyümüz burada. Her şey Discord'da arkadaşlar. Discord'a mutlaka katılın. Patreon'a da üye olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. E, fiyatının en ufak değişiklik yapmadım. Hala on iki dolar. on iki dolara e, BIST, Amerikan borsası ve Coin'i e, üçünü birden yapacak kimseyi zaten bulamazsınız. Canlı yayın iki tane e, zaten öyle bir şey yapan yok. E, o yüzden bu fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Görüyorum hepiniz eksilerdesiniz. Özellikle Coin'de çok büyük terste kalan arkadaşlarımız var. E, onların hepsini bekliyorum arkadaşlar. E, Coin'de de hedefimiz e, ay başı elli dolar ile başlayıp o elli doları ay sonuna kadar bin dolar yapmak ve çekmek. Bunu ben e, birçok kez yapıyorum. E, öğrencilerimizin de bazıları yapmaya artık başladılar. E, yavaş yavaş bütün öğrenciler bunu başaracak. E, kendinize zaman vermeniz gerekiyor. Psikolojiyi iyi yönetmeniz gerekiyor ve e, tabii ki de portföy yönetimini, risk analizini çok iyi yapmanız lazım. Yani risk yönetimi e, yani strateji bilmek kadar önemli arkadaşlar. Stratejiniz çok iyi olsa bile risk yönetimini bilmiyorsanız e, eksi yazmaya devam edersiniz. Evet arkadaşlar, e, üçüncü ayımıza başlayacağız. E, üçüncü ayımızda yeni arkadaşlarımızı bekliyorum. E, katılan arkadaşlar e, devam edecek, karlarını almaya, öğrenmeye devam edecek. Onun haricinde yeni gelmek isteyen, düşünen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka değerlendirsin arkadaşlar. E, üçüncü ayımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.